Ya senin efendim Müslümanların, Müslümanlar bu kadar hürmeti saygısı yok ya. Bunlara Müslüman mı demek lazım? Ha söyle.
<laughs> Bilmiyorum ne diyeceğiz hocam. Kur'an ne diyorsa onu diyeceğiz artık.
Aa, yani ne biliyor, sonra ne biliyor musunuz?
Bu
Hakikaten düşünmüyorlar ya. Kur'an-ı Kerim'in bir kelimesini düşündüğün zaman da sana her şeyi açıyor. Ya Kur'an-ı Kerim ne diyor?
hocam Kur'an nasıl okuyacağız?
Peygamber, peygamber yok. Bitti.
Gelmeyecek daha.
Gelmeyecek. Ne demek ki bu ya? Asırlarca peygamber gönderdi. Niçin peygamberlik kesti? Muhammed de peygamberlik kesti.
Niçin hocam?
İlk peygamberlere gelen imandı, şüpheye dayanırdı. İlme dayandığı için herkes ilim yapsın, peygambere ihtiyacı yok. Anladın mı?
Evet hocam. Hocam pek şöyle bir soru sorayım. Kur'an çevirileri hakkında dil ve çeviri sözlük konusunda sizin sözlük çalışmalarınız da var.
Evet.
Çevirileriniz olduğu gibi. Hocam sizin 30 küsür kitabınız olduğunu biliyorum. Bu dil ve çeviri sözlük hakkında ne dersiniz hocam?
Şimdi bakın, tam o hususta söyleyecektim.
Kur'an'ı çevirme sözlük Arapça.
Şimdi benim bir adetim var. Yani edindiğim bir adetim var.
Evet.
Bunu kimden öğrendim? Sokrat'tan. Sokrat ne diyor? Ben diyor, hiçbir şey, ben bir şey biliyorum, o da hiçbir şey bilmediğim.
Sokrates.
Öyle değil mi?
Evet.
Ha ben bilmediğimi bilirim. Ama bildiğimi de katiyen taviz vermem. Benim adetim bu. Şimdi arkadaşlara tavsiyem, bütün Kur'an okuyacaklara, yani Kur'an'ı Arapçasından anlamak isteyenlere,
Evet.
katiyen 3. asırdan sonra basılmış Kur'an lügatlarına, Arapça lügatlarına efendim güvenmesinler.
3. asır derken yani Hicri.
Hicri 9.
Evet.
asır.
Hı hı. Miladi 9. asır.
Evet. Güvenmesinler. Niçin biliyor musun?
Niçin hocam?
Bunlara hepsi mezhepçidir.
Hmm.
Mezhebe göre kelimeler yanlış mana veriyorlar. Bunu tespit ettim. Hanefiler de dahil.
Peki bu
İşte ben buyum. Mezhepler öyle de tayin etti.
hiç Allah'tan korkmadılar mı?
Ha?
Allah'tan korkmadan mı yapıyorlar bunu? Nasıl yapıyorlar hocam?
Vallahi mezhepler Allah'tan daha büyük.
Haşa ya.
Nasıl biliyor musun? Bak şimdi anlatayım sana. Şimdi diyelim ki birisi bir kelimeye mana verdi, değil mi?
Tamam.
Doğru olabilir, doğru mana verdi. Şimdi başka mezhepten olan birisi o kelimeye o manayı verirse o mezhepten olmaz.
Niye?
O mezhepten değil ki.
Şart mıymış?
Tabi şart.
<laughs> Allahu Ekber ya.
Şimdi senin partiler değişebiliyorlar mı? Binde bir.
Ha, partiler gibi böyle.
Tabi.
Kör dövüşü.
Tabi.
Evet.
O illa oraya efendim bir yanlışlık yapacak. Biraz bir kayma yapacak oraya.
Bir farklılık.
Yani en basitinden diyorum. Yahut da birisi efendim bir kelime yanlış mana verdiyse o zaman kendisi ona doğru mana veriyor. Anlatabildim mi?
Evet.
Böyle kelimeler üzerine milleti bıktırdılar. Sen de biliyorsun. Ben günümüzdeki mezhepleri şöyle bildiğim kadarıyla saydım. 8 tane mezhep çıkardım. Bu Şiiler, Sünniler. 8 tane. Ne demektir bu? Hanefiler 8'de bir Müslümandır. Çünkü hepsi de doğru. Şiiler 8'de bir Müslümandır. Şafiiler 8'de bir Müslümandır. Anlatabildim mi? Çünkü hep Kur'an'ı kimisi orasını aldı, kimisi burasını aldı. Doğru olan yerlerde de efendim muhalefet ettiler.